Hepinize merhaba arkadaşlar. Önce Edit 1. William Aman Emir Abzal'ın yapıldığı bir tane edit var. William Doma şarkısı ile böyle. William Doma, William Doma, William Doma, Doma, Doma.
Evet arkadaşlar. Ama %70 ihtimal video gelecek ama %30
Şu anda ekranda ben varım, izliyorum. Arkadaşlar adımı değiştirdim. TR28.
Görüntü ya da
Poyraz bu TR. Gel Poyraz. Gel. Gel bir. Gel bak ne olacak. Gel. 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 Gel bak ne olacak. Gel. Evet arkadaşlar ya ne yapsak? Bu videoyu kesiyorum, yenisini açacağım. Ama yükleyeceğim bu videoyu.